Merhaba arkadaşlar, bugün cümlenin ögeleri ünitesinden etkinlik yapacağız. Öncelikle ögeleri bulmak için hangi soruları sorarız onlara bir göz atalım. Özneyi bulmak için ne, kim, olan ne ve yapan kim sorularını sorarız. Belirtisiz nesneyi bulmak için ne sorusunu sorarız. Belirtili nesne için ise neyi ve kimi sorularını sorarız. Cümlenin ögelerini bulurken her zaman yön sıralamasını izleriz. Yani önce yüklemi buluruz, ondan sonra özneyi buluruz, daha sonra ise nesneyi buluruz. Bu sıralamayı takip etmemizin sebebi özne ve belirtisiz nesnede ikisinde de ne sorusunun sorulmasıdır. Ne sorusuna ilk cevap veren öznedir, ikinci cevap veren ise nesnedir. Yer tamlayıcısının soruları neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede ve nereden. Arkadaşlar yer tamlayıcısı cümlede her zaman e, d ve den halinde bulunur. Başka bir halde yer tamlayıcısı bulunmaz. Zarf tamlayıcısının soruları neden, niçin, nasıl, niye, ne zaman, ne kadar, nereye, ne ile, kim ile. Örneklerimize başlayalım. Ayvalık Çarşısı'nda her perşembe pazar kurulur. Kurulur yüklem. Kurulan ne? Pazar öznemiz. Nerede kurulur? Ayvalık Çarşısı'nda yer tamlayıcısı. Ne zaman? Her perşembe zarf tümleci. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Yüklemimiz sönmez. Sönmeyen ne? Bu şafaklarda yüzen al sancak öznemiz. Gördüğünüz gibi burada sıfat fiil ekimiz var ve bu sıfatımız var. Bunlar bir tamlama oluşturduğu için ayırmıyoruz. Cümlenin ögelerinde isim tamlaması, sıfat tamlaması bu gibi tamlamalar ayrılmaz. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. Benim milletimin yıldızı zincirleme isim tamlaması. Gördüğünüz gibi ek fiilin geniş zamanını almış. Dolayısıyla burası bir tamlama olduğu için bölmüyoruz. Benim milletimin yıldızıdır yüklem. Benim milletimin yıldızı olan ne? O. Öznemiz. Bir zaman dünyaya bir adam gelmiş. Gelmiş yüklem. Gelen kim? Bir adam. Öznemiz. Nereye? Dünyaya. Yer tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi e haliyle bitmiş. Ne zaman gelmiş? Bir zaman zarf tamlayıcısı.
Ömrünü çeviriye adayan yazar dilimize elliye yakın yapıt kazandırmıştır. Kazandırmıştır yüklem. Kazandıran kim? Ömrünü çeviriye adayan yazar. Öznemiz. Ne kazandırmıştır? elliye yakın yapıt. Belirtisiz nesnemiz. Neye kazandırmıştır? Dilimize yer tamlayıcısı. Ayağından çarıklar dökülür parça parça. Dökülür yüklemimiz. Dökülen ne? Çarıklar. Özne. Nereden dökülür? Ayağından, yer tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi dan halekinde. Nasıl dökülür? Parça parça, zarf tamlayıcısı. Gözyaşların çürütür gömleğinin kolunu. Çürütür yüklem. Çürüten ne? Gözyaşların özne. Gözyaşların neyi çürütür? Gömleğinin kolunu. Bu da belirtili nesnemiz. Belirtili nesne i halekini alır. Meyan kökü kazar, kazarmış babam kırlarda. Kazarmış yüklem. Kazan kim? Baba. Özne. Ne kazarmış? Meyan kökü. Belirtisiz nesne. Nerede? Kırlarda, yer tamlayıcısı. Geleceğe umutla bakan ve zorluklar karşısında yılmayan bir gençti. Şimdi bakıyoruz burada. Sıfat fiil ekimiz var, bir bağlacımız var ve bir sıfat fiil ekimiz daha var, bir de belgisiz sıfatımız var. Tüm bunlar genç ismini nitelemiş ve genç ismi ek fiilin hikayesini almış. Genç idi. Öyleyse geleceğe umutla bakan ve zorluklar karşısında yılmayan bir gençti. Komple yüklem olan bir cümlemiz. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Kalkar yüklem. Kalkan ne? Meçhule giden bir gemi. Öznemiz nereden? Bu limanda, yer tamlayıcısı. Bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Bakacaksın yüklem. Kim? Sen. Burada gizli öznemiz var. Neye bakacaksın? Semaya. Dola, yer tamlayıcısı. Ne zaman bakacaksın? Bir zaman. Zarf tamlayıcısı. Nasıl bakacaksın? Ağlayarak, yine zarf tamlayıcısı. Bu işte çok para var diye düşünerek seçmedim müziği. Seçmedim yüklem. Seçmeyen kim? Gördüğünüz gibi M kişi ekini almış. Seçmeyen ben. Yine gizli öznemiz var. Neyi seçmedim? Müziği. Belirtili nesne i hal ekini almış. Nasıl seçmedim? Bu işte çok para var diye düşünerek. Gördüğünüz gibi de burada arak erek zarf fiil ekimiz var. Zarf fiil ekleri genellikle cümlede zarf tamlayıcısı olurlar. Bu da zarf tamlayıcımız.
Toplantı salonunda bir köşeye çekilerek uzun uzun konuşmuşlardı. Konuşmuşlardı, yüklem. Konuşan kim? Onlar. Gizli öznemiz var. Neyi konuşmuşlardı? Bu konuyu. Belirtili nesne. Nasıl konuşmuşlardı? Bir köşeye çekilerek. Zarf tamlayıcısı. Yine nasıl konuşmuşlardı? Uzun uzun zarf tamlayıcısı. Nerede konuşmuşlardı? Toplantı salonunda. Dolaylı tümleç. Kuşkonmaz saksıda yetiştirilen uzun saplı, ince ve küçük yapraklı bir süs bitkisidir. Burada ek fiilin geniş zamanını görüyoruz. Onun dışında sıfat fiil ekimiz var. Uzun saplı, ince ve küçük yapraklı bir süs bitkisidir. Bunların hepsi süs bitkisini nitelemiş. Öyleyse saksıda yetiştirilen uzun saplı, ince ve küçük yapraklı bir süs bitkisidir. Yüklem, saksıda yetiştirilen uzun saplı, ince ve küçük yapraklı bir süs bitkisi olan ne? Kuşkonmaz. Kuşkonmaz burada özne. Sanayisi gelişmiş ülkelerde bu tür sorunlar hızla çözülüyor. Çözülüyor yüklem. Çözülen ne? Bu tür sorunlar. Öznemiz. Nerelerde çözülüyor? Nerede çözülüyor? Sanayisi gelişmiş ülkelerde. Yer tamlayıcısı. Nasıl çözülüyor? Hızla zarf tamlayıcısı. Şimdi çıkıverecek karşıma arkadaşım mektebe gitmek için geç, geçtiğimiz şu yoldan. Çıkıverecek yüklem. Çıkıverecek olan kim? Arkadaşım özne. Neye çıkacak? Karşıma. Yer tamlayıcısı. Nereden çıkacak? Mektebe gitmek için geçtiğimiz şu yoldan. Yer tamlayıcısı. Burada yine sıfat fiil ekini görüyoruz arkadaşlar. Ne zaman çıkacak? Şimdi zarf tamlayıcısı. Duvardaki çatık kaşlı resim her yana aynı anda bakar. Bakar yüklem. Bakan ne? Duvardaki çatık kaşlı resim. Öznemiz. Burada yine gördüğünüz gibi sıfat yapan kimiz var. Bir tamlama oluşturuyor. Bu yüzden ayırmıyoruz. Nereye bakar? Her yana. Yer tamlayıcısı. Nasıl bakar? Aynı. Ne zaman bakar? Aynı anda zarf tamlayıcısı. Kara bir süt akmıştı bir gün evin kutlu koynundan. Akmıştı yüklem. Akan ne? Kara bir süt. Özne. Nereden akmıştı? Evin kutlu koynundan. Yer tamlayıcısı. Ne zaman akmıştı? Bir gün zarf tamlayıcısı. Yolumun karanlığa saplanan noktasında beni bekleyen bir hayal görüyorum. Görüyorum yüklem. Gören kim? Ben. Gizli öznemiz var.
Ne görüyorum? Beni bekleyen bir hayal. Belirtisiz nesne. Nerede görüyorum? Yolumun karanlığa saplanan noktasında yer tamlayıcısı. Ağır ceza reisi duruşmaya girerken safir bir göz yapışıyor kırmızı yakasına. Yapışıyor yüklem. Yapışan ne? Safir bir göz. Özne. Nereye yapışıyor? Kırmızı yakasına. Yer tamlayıcısı. Ne zaman yapışıyor? Ağır ceza reisi duruşmaya girerken. Bu da zarf tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi yine kendi zarf fiil ekini almış. Günümüzde insanlar günde en az beş saatlik bir süreyi televizyon izlemeye ayırıyorlar. Ayırıyorlar yüklem. Ayıran kim? İnsanlar. Özne. Neyi ayırıyorlar? Günde en az beş saatlik bir süreyi. Belirtili nesne. Neye ayırıyorlar? Televizyon izlemeye. Yer tamlayıcısı. Ne zaman ayırıyorlar? Günümüzde. Zarf tamlayıcısı. Fethiye Hisarönü'nden başlayan bu güzergah konuklarını Likya'nın gizemli kentlerinde ağırlayarak Antalya'ya yirmi beş kilometre uzaklıktaki Hisarçandır köyünde sona eriyor. Sona eriyor yüklem. Sona eren ne? Fethiye Hisarönü'nden başlayan bu güzergah öznemiz. Nasıl sona eriyor? Konuklarını Likya'nın gizemli kentlerinde ağırlayarak. Zarf tamlayıcısı. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ara gerek zarf fiil eki var. Nerede sona eriyor? Antalya'ya yirmi beş kilometre uzaklıktaki Hisarçandır köyünde yer tamlayıcısı. Bu yol sizi hiç ummadığınız bir anda bambaşka yerlere götürür. Götürür yüklem. Götüren ne? Bu yol özne. Kimi götürür? Sizi. Belirtili nesne. Nereye götürür? Bambaşka yerlere. Yer tamlayıcısı. Ne zaman götürür? Hiç ummadığınız bir anda zarf tamlayıcısı. İçine kapanmış olan Anadolu dağları sessizliğini bilge dalgınlığında sürdürür bazen. Sürdürür yüklem. Sürdüren ne? İçine kapanmış olan Anadolu dağları. Öznemiz, burada gördüğünüz gibi sıfat fiil eklerimiz var. Neyi sürdürür? Sessizliğini. Belirtili nesne. Nerede sürdürür? Bilge dalgınlığında. Yer tamlayıcısı. Ne zaman sürdürür? Bazen zarf tamlayıcısı. Gönlümüzü fetheden pop müziği sanatçısı bu kez şarkılarını yeni bir yorumla seslendiriyor izleyicilerine. Seslendiriyor yüklem. Seslendiren kim? Gönlümüzü fetheden pop müziği sanatçısı. Özne neyi seslendiriyor? Şarkılarını. Belirtili nesne nasıl seslendiriyor? Yeni bir yorumla.
Zarf tamlayıcısı ne zaman seslendiriyor? Bu kez. Zarf tamlayıcısı kime seslendiriyor? İzleyicilerine. Yer tamlayıcısı. Gül kokusu bana hep çocukluğumu hatırlatır. Hatırlatır yüklem. Hatırlatan ne? Gül kokusu öznemiz. Neyi hatırlatır? Çocukluğumu. Belirtili nesne. Kime hatırlatır? Bana. Yer tamlayıcısı. Ne zaman hatırlatır? Hep zarf tamlayıcısı. İyi insanlar bütün sıkıntılarını sevdiklerine hiç çekinmeden anlatırlar. Anlatırlar yüklem. Anlatan kim? İyi insanlar. Özne neyi anlatırlar? Bütün sıkıntılarını. Belirtili nesne kime anlatırlar? Sevdiklerine. Yer tamlayıcısı nasıl anlatırlar? Hiç çekinmeden zarf tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi madan meden zarf fiil eki var ve belirtili nesnemiz iyi belirtme halekiyle bitmiş. Filmde balıkçılıkla geçinen ihtiyar bir adamın yaşamı ilgi çekici bir biçimde anlatılmış. Anlatılmış yüklem. Anlatılan ne? Balıkçılıkla geçinen ihtiyar bir adamın yaşamı. Öznemiz nerede anlatılmış? Filmde. Yer tamlayıcısı nasıl anlatılmış? İlgi çekici bir biçimde zarf tamlayıcısı. Bu şairimiz sanat yaşamında gelmiş geçmiş bütün tekniklerden ustaca yararlanmıştır. Yararlanmıştır yüklem. Yararlanan kim? Bu şairimiz. Sıfat tamlaması var. Öznemiz. Neyden yararlanmıştır? Gelmiş geçmiş, gelmiş geçmiş bütün tekniklerden. Yer tamlayıcısı neyde yararlanmıştır? Sanat yaşamında. Yer tamlayıcısı nasıl yararlanmıştır? Ustaca zarf tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi yine yer tamlayıcılarımız den ve de haleklerinde bitmiş. Orada gördüğüm tablolar bana çocukluğumda yaşadığım yerleri bütün ayrıntılarıyla anımsattı. Anımsattı yüklem. Anımsatan ne? Orada gördüğüm tablolar. Öznemiz gördüğünüz gibi sıfat fiil ekimiz var. Neyi anımsattı? Çocukluğumda yaşadığım yerleri. Belirtili nesne kime anımsattı? Bana. Yer tamlayıcısı nasıl anımsattı? Bütün ayrıntılarıyla zarf tamlayıcısı. Gördüğünüz gibi yer tamlayıcımız yine E halekinde bitmiş. Hafta sonu ders kitabı aldım kitapçıdan. Aldım yüklem. Alan kim? Ben. Gizli öznemiz var. Ne aldım? Ders kitabı. Belirtisiz nesne. Ne zaman aldım? Hafta sonu. Zarf tamlayıcısı. Nereden aldım? Kitapçıdan. Yer tamlayıcısı.
Ders kitabıdır öğrencinin sorumlu olduğu kaynak. Ders kitabı tamlaması ek fiilin geniş zamanı olan dır'ı almış. Ders kitabıdır yüklem. Ders kitabı olan ne? Öğrencinin sorumlu olduğu kaynak öznemiz. Bu kitapçıda ders kitabı satılıyor. Satılıyor yüklem. Satılan ne? Ders kitabı öznemiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar edilgen çatılı bir fiilimiz. Ne sorusuna ilk cevap veren öznedir. Nerede satılıyor? Bu kitapçıda yer tamlayıcısı. Bu konuda ders kitabı ayrıntılı bilgi veriyor. Veriyor yüklem. Veren ne? Ders kitabı. Öznemiz ne veriyor? Ayrıntılı bilgi. Belirtisiz nesne. Neyde veriyor? Bu konuda yer tamlayıcısı. Dün ders kitabını arkadaşımda unutmuşum. Unutmuşum yüklem. Unutan kim? Ben. Gizli öznemiz var. Neyi? Ders kitabını. Belirtili nesne. Kimde? Arkadaşımda. Yer tamlayıcısı. Ne zaman? Dün. Zarf tamlayıcısı. Telefon günümüzde yaygın olarak kullanılıyor. Kullanılıyor yüklem. Kullanılan ne? Telefon. Öznemiz. Ne zaman? Günümüzde. Zarf tamlayıcısı. Nasıl kullanılıyor? Yaygın olarak zarf tamlayıcısı. Yine ara kerek zarf fiil ekini almış. Telefon satıyormuş çarşıdaki dükkanında. Satıyormuş yüklem. Satan kim? O. Ne satıyormuş? Telefon. Belirtisiz nesne. Nerede satıyormuş? Çarşıdaki dükkanında yer tamlayıcısı. Kitabı geçen yılın sonlarında yayımlandı. Yayımlandı yüklem. Yayımlanan ne? Kitabı. Öznemiz. Ne zaman yayımlandı? Geçen yılın sonlarında zarf tamlayıcısı. Kitabı ailesinin yardımıyla bastırmış. Bastırmış yüklem. Bastıran kim? O. Gizli öznemiz var. Neyi bastırmış? Kitabı. Belirtili nesne. Nasıl bastırmış? Ailesinin yardımıyla zarf tamlayıcısı. Kitabı alanındaki en iyi kitaptır. Burada ek fiilin geniş zamanı olan dır'ı görüyoruz. İyi sıfatını, en miktar zarfını ve sıfat yapan ki ekini almış alanında sözcüğünü. Öyleyse alanındaki en iyi kitaptır yüklemimiz. Alanındaki en iyi kitap olan ne? Kitabı. Kitabı sözcüğü de burada öznemiz. Halk oylaması Nisan'da yapıldı. Yapıldı yüklem. Yapılan ne? Halk oylaması özne. Ne zaman yapıldı? Nisan'da zarf tamlayıcısı.
Nisan'da büyük ünlü uyumu yok. Yok yüklem. Yok olan ne? Büyük ünlü uyumu öznemiz. Neyde yok? Nisan'da yer tamlayıcısı. Nisan sözcüğü burada zaman değil yer bildirmiş. Bu yüzden yer tamlayıcısı. Nisan'daymış geleneksel köy pikniğimiz. Nisan'da sözcüğü ek fiilin rivayeti olan imiş ekini almış. Öyleyse Nisan'daymış yüklemimiz. Nisan'da olan ne? Geleneksel köy pikniğimiz. Bu da öznemiz. O okuduğunda ne yazıyor? Yazıyor yüklem. Yazan ne? Ne? Ne sorusuna ilk cevap veren ne sözcüğü oluyor? Özneyimiz. Neyde yazıyor? O okuduğunda yer tamlayıcısı. O okuduğunda daha iyi anlaşılıyor. Anlaşılıyor yüklem. Ne zaman? O okuduğunda. Burada dığında, diğinde zarf fiil ekimiz var. Zarf tamlayıcısı nasıl anlaşılıyor? Daha iyi yine zarf tamlayıcısı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik soru hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir sorularına. Bu tarz cümlelerde soru anlamını sağlayan sözcükler genellikle hangi öge için kullanılıyorsa o ögeyi buldurmaya yönelik olur. Fakat ne sözcüğü gibi hem öznede hem belirtisiz nesnede kullanılan sözcükler cümle içinde zaman zaman değişebilir. Veya soru anlamını sağlayan sözcük ek fiil aldığı zaman ne olur ona bakalım. Kullandığımız yöntem şudur arkadaşlar. Soru anlamını sağlayan sözcüğü yuvarlak içine alırız ve onu değiştirerek alta cevap veririz. Bugün yemekte ne var? Bugün yemekte pilav var. Ve ikinci cümleyi ögesine ayırırız. Var yüklem, var olan ne? Pilav. Özne. Pilav burada özne durumunda olduğu için buradaki ne sözcüğü özneyi buldurmaya yöneliktir. Bugün ne yedin yemekte? Soru anlamını sağlayan sözcüğümüz yine ne? Bugün pilav yedin yemekte. Yedin yüklem, yiyen kim? Sen. Gizli özne, ne yedin? Pilav. Pilav sözcüğü burada belirtisiz nesne durumunda olduğu için buradaki ne sözcüğü belirtisiz nesneyi buldurmaya yöneliktir. Bugün yediğin neydi? Soru anlamını sağlayan sözcüğümüz ne? Ve ek fiilin hikayesini almış. Soru anlamını sağlayan sözcüğümüzü yuvarlak içine alıyoruz ve alta onu değiştirerek cevap veriyoruz. Bugün yediğin pilavdı. İkinci cümleyi ögesine ayırdığımız zaman pilavlı yüklem olur. Öyleyse neydi sözcüğü yüklemi buldurmaya yöneliktir. Neyde yemek yedin bugün? Cevap verelim. Tabakta yemek yedin bugün. Neyde? Tabakta. Yer tamlayıcısını buldurmaya yönelik bir cümlemiz. Yemekte neyi beğenmedin? Soru anlamını sağlayan sözcüğümüz. Neyi? Yemekte görünüşü beğenmedin. Beğenmediğin yüklem. Neyi? Görünüşü. Burada da yine belirtili nesneyi buldurmaya yöneliktir arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.